Özgür girdi araya. Trezeguet verdi topu. Trezeguet. Diagne içeride elini kaldırdı. Orta geliyor. Diagne kontrol etti. Diagne ve golünü attı. Diagne golünü attı. yirmi ikinci dakika Kasımpaşa Bursa'da öne geçiyor. Diagne. Latovlevici ortasını yapıyor içeriye. Kafa gol! Ertuğrul geldi, savunmadan golünü attı. Ertuğrul Ersoy Bursaspor beraberliği yakalıyor. Lima. Tunay. Tunay'dan bir kez daha Lima. Lima kurtardı rakibinden. Lima. Lima önünü boşalttı. Lima kaleci. Dönen top dışarıya. yüzde doksan dokuzluk gol şansı. Aytaç dışarıya attı. Eduk. Trezeguet kurtardı rakibinden. Trezeguet ceza sahası içinde. Trezeguet Diagne içeride. Trezeguet kaleye gönderdi, dışarıya attı. Trezeguet. Eduk. Ceza sahasına karambol. Diagne. Trezeguet. Barış. Trezeguet. Kaleyi düşündü ve gol! Trezeguet kaleyi düşündü, topu ağlara gönderdi. Sol kanatta Latovlevici. Latovlevici bir ortada. Diagne uzaklaştırdı. Seve. Umut Tahir. Lima. Ceza sahası içinde Lima. Orta içeriye. Ceza sahası içi. Mete Kalkavan son düdüğü çalıyor. Bursa'da kazanan Kasımpaşa oluyor.